Araç bulamadığı için başkanım. He, araç bulamadığı için.
O senin orada evladın mı var?
Var, evet.
Gönderelim seni.
Özel kuvvetlerde.
Şey muhtarım, burada yaşlılar, hastaların
Yedi adamın, sekiz adamın içinde beni çıkarttı. Kaldı yedi tane. O yedi tane, yedi tane altında koydu diyor orada. Ben dokuz yaşındaki adamı da çıkarttı. Mersin'e gönderdi. Hele bak, hele bak, hikmetine bak. Yavrularımını göndermedi, beni gönderdi. Oraya gittim, oraya kavuştum. Aa baktım ki sabah, sabah dört, dördü çeyrek geçe baktım sonra. Buraya telefon ettim.
Kadri Bey, bir tane kepçe üç tane adam lazım aşağıya.
Oğlanın altında kaladı. Baba çöktü, çöktü, çöktü dedi.
Evet, Mehmet Orman çalışıyor. Tamam. Tamam. Biraz acele edin de bana şey yapalım.
Oğlan arvadı çıkartmıyor. Çocukları çıkartmıyor. Ana burada, ana da şey takılı. Ana da hortumlar takılı. Ananın üstüne atılıyor. Ananın üstüne atılıyor ki anayı kaldıra. Anayı kaldır, ananın üstüne atılır atılmaz. Orada çöküyor.
Bir tane kepçe üç tane, bir tane kepçe üç tane adam geliyor.
Kendinde geline şükrolsun.
Evet.
Sallanırken sen konuştun mu telefonda?
Ben orada orada telefon ettim.
Alo. Efendim?
Dedim oğlum orada ne var dedim. Çöktü, çöktü, çöktü dedi. Çöktü dedi.
Ne kadar lazım?
Öteki oğlan diyor, baba diyor benim. Ya ben oğlumu eşit sesini bilmiyor mu? Dedi çöktü, çöktü dedi. Ha. Telefon ettim çıkmadı, telefon ettim çıkmadı. Kendine gelin hamdolsun. Ne yapak yavrum? Ne yapak?
İstanbul Sancaktepe Belediye Başkanımız ilçemize ziyarete geldiler. Kendileri bizim bu deprem sürecinde kardeş belediyemiz oldu. İyi ki de oldular. İyi ki de varlar. İlçemize kol kanat gerdiler. Konteyner kent gibi büyük bir çalışma yapıyorlar şu anda. Yani insanlarımızın oraya barınması açısından suyuyla, elektriğiyle, ondan sonra altyapısıyla ve her türlü sosyal imkanlarıyla bir sosyal donatı alanı kuruluyor, yerleşim alanı kuruluyor. Parklarıyla ve benzeri bir takım imkanlar sunarak hem çocuklara hem ailelere bir şehir kuruluyor desem, bir belde belediyesi kuruyor desem yeridir. Kendilerinden Allah razı olsun. Bunun yanı sıra gönüllü ekipleri ilçemize hızlı bir şekilde geldiler kendileri. Ondan sonra yardımları sürekli geliyor. Bizi sürekli arıyor ekipleri. Kendileri yani tamamen ellerini üzerimize koydu. Doğanşehir benim, benim ilçem diyerek hareket ediyor. Onun için Kendilerine şükranlarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum. İlçemizde bütün S T K'lar olsun, gönül bir diğer sivil toplum örgütleri olsun, ayrıyeten gönüllü vatandaşlarımız olsun. Hepsi bir de devletimizle birlikte biz bir tek Türkiye'yiz dediğini, hep birlikte haykırdığını biz burada canı gönülden ve yürekten hissettik. Bu yüreği büyük insanlara ve güçlü devletimize ben bu hemşerilerimin huzurunda şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten biz millet olarak çok güçlüyüz. Devlet olarak çok güçlüyüz. Liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da söylediği gibi biz inşallah bir yılda diyor bu enkazı kaldırıp şehirlerimizi yeniden imar edeceğiz diyor. Böyle güçlü bir liderin olduğu ülke, memleketimizde de Allah'ın izniyle milli, hızlı bir şekilde yaralar sarılacak. Devletin tüm yetkilileri, bakanları ilk günden itibaren, ilk günden itibaren ilçemize geldiler. Sadece ilçemizden ibaret olmayan bu deprem Malatya'mıza da çok yakından etkilediği gibi beraberinde dokuz ili de on ili de bir şekilde etkilemiş ve çok büyük bir afetle karşı karşıya kaldık. Onun için de milletimizin bu feraseti, sabrı da bizleri ayrıyeten onurlandırıyor. Çünkü bende fazlası var, diğerlerine ihtiyacı olanlara götürün diyen bir depremzade ekipleriyle beraberiz. Onun için tüm Türkiye, tüm ülkeme geçmiş olsun diyorum. Bu güzel gönüllü insanlara da tekrar şükranlarımı sunup İstanbul Sancaktepe Belediye Başkanımız Şeyma Hanım'a da tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ee, kardeş ilçemiz Doğanşehir'deyiz. Doğanşehir Belediye Başkanımızla bugün mahalleleri, eski deyimiyle köyleri geziyoruz. Gerçekten büyük bir afet yaşanmış. Rabbim bir daha göstermesin ama tabii bu yaraları sarmak da biz yöneticilerin işleri. Biz de elimizden geldiği kadar Doğanşehir'e e, destek olmaya çalışıyoruz. Çünkü Sancaktepe'de afet bölgesine, deprem bölgesine yardım götüreceğiz dediğimiz herkes ama herkes gönülden destek oldu. İlk günler orada soğuk vardır, üşüyen vardır diye giyecek yardımı, gıda yardımı, bunların hepsini gönderdik. Arama kurtarma ekiplerimiz geldi. Ee, onlar Elbistan bölgesine geçebildiler, buralara inemediler. Ama şu anda da e, hem e, Maski'de deposunda kurulan e, bizim depolarımızla, malzeme e, depolarımızla hem de yine e, burada e, Doğanşehir'in merkezinde kurulan malzeme depolarımızla vatandaşlarımıza peyderpey desteklerimiz sürüyor. Diğer tüm kurumlar gibi, tüm buraya yardım eden gönüllüler, S T K'lar ve e, belediyeler, diğer kurumlar gibi biz de elimizden geleni yapıyoruz. Biz biraz daha fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Sürekli iletişim halindeyiz.
Ee, tabii konteyner kentimiz çok önemli. Ee, görüyoruz işte çadırlarda e, evlerine giremeyen, evlerinde konaklayamayan, bu soğuk havada dışarıda vatandaşlarımız kalmasın diye konteyner kentimizi de hızlı bir şekilde organize ediyoruz. Altyapısı, elektriği, e, kanalizasyonu hemen hemen bağlandı. Suları bugün itibariyle büyük ihtimalle halledilecek. İnşallah bundan sonra gelen hemen her konteynere da ailelerimizi yerleştirmeye devam edeceğiz. Bunları hepsini memleketimizin yüce gönüllü, gerçekten yardımsever, hayırsever vatandaşlarıyla birlikte yapıyoruz. Allah kabul etsin, Allah katında kabul etsin. Çünkü biz bunları Allah rızası için yapıyoruz. Şuradaki bir teyzemizin ağzından Allah rızası, Allah razı olsun sözünü duymak için yapıyoruz. Çok şükür İnşallah güzel bir şekilde de yüzümüzün akıyla da tamamlayacağız. Ee, ben tekrar tekrar geçmiş olsun Doğanşehir diyorum, geçmiş olsun Malatya diyorum, geçmiş olsun Türkiye'm diyorum.
Değil mi? Ya bunları gönderin, niye bekliyorsunuz? Kaybedip gönder ya. Ya be.
Allah bir daha bunu göstermesin.
Amin, amin.
Bereketiniz bol olsun. Verene de Allah yardımcısı olsun.
Sebep olana da getirene de salana da Allah razı olsun.
Yolumuza yurdumuza dönmeyi
Amin inşallah. Kısa zamanda inşallah.
Tamam, teşekkür ederim.